Dartino da kulvarındaki yerini aldı. Mücahit'in baksa yakın. Elimus geri planda bekliyor. Elimus son at olarak giriş hazırlığı yapıyor. yedi numaralı Elimus kulvarına yakın. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Enternasyonel Boğaziçi koşusu başladı değerli izleyiciler. Orta kulvarda Dartino atak yaptı. İlk metreler içerisinde koşunun liderliğini almaya çalışıyor. En iç kulvarda Veldan, en dış kulvarda Elimus atak yapıyorlar. Ve ilk iki yüz metre geçiliyor. Dartino koşunun lideri. Elimus ikincilikte, Veldan üçüncülükte, Galti dördüncülükte, Bold Pilot beşincilikte, Kayık altıncılıkta hemen son bin altı yüz metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Dartino koşunun lideri ve son bin sekiz yüz metre şu anda Dartino lider olarak geçiyor yine. Gene ikincilikte yedi numaralı Elimus'u görüyorum. Üçüncülükte Veldan var. Dartino koşudaki liderliğini Elimus'un önünde koruyor. Hemen içine Elimus'un Veldan geldi ve son bin dört yüz metrede şu anda geçiliyor. Dartino koşudaki liderliğini yine Elimus'un önünde koruyor. Veldan üçüncülükte son bin metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Dış kulvardan Veldan atak yaptı, geldi. Dartino ile liderlik mücadelesi yapmaya başladı. Bunların da beş boy kadar gerilerinde Elimus'u üçüncülükte görüyorum. Dördüncülükte Galti, beşincilikte Bold Pilot. Son sekiz yüz metreye doğru geliniyor. Dış kulvardan Veldan koşunun liderliğini az farkla da olsa aldı. Ve son altı yüz metre geçiliyor değerli izleyiciler. Orta kulvarda Galti, dış kulvarda Bold Pilot arasında liderlik mücadelesi başladı. Son düzlükte atlar. Orta kulvardan Bold Pilot hakim olmaya çalışıyor. İç kulvardan Galti de mücadele ediyor. Son dört yüz metre. Bold Pilot orta kulvarda hakim olmaya çalışıyor. Galti de iç kulvardan mücadeleyi bırakmıyor. Son iki yüz metre. Bold Pilot Galti başa baş mücadele. Son yüz elli metre. İç kulvarda Galti, orta kulvarda Bold Pilot. Başa baş mücadele. Galti hakim olmaya çalışıyor. Bold Pilot geliyor. Bold Pilot geliyor ve Enternasyonel Boğaziçi koşusunu Bold Pilot mı kazanıyor, Galti mi kazanıyor? Foto finish neticesi sonucunda belli olacak değerli izleyiciler.